Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Alış fırsatı video serimize devam ediyoruz. En sevdiğiniz seri olduğunu biliyorum arkadaşlar. E, nihayetinde altı yüz adet hisse içerisinde botlarımız bir tarama yapıyorlar ve o tarama neticesinde e, çok düşmüş olan ve bugün veya dün yükselişe geçmiş olan hisseleri bizim karşımıza getiriyorlar. Peki biz ne yapıyoruz? O hisseleri tek tek sizler için inceliyoruz, grafiklerini açıyoruz ve o grafiklerdeki sinyallerin ne kadar güçlü sinyaller, ne kadar değerli, değerli veya değersiz sinyaller olduklarına bir bakıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı bu video serimizde birkaç adet her gün video paylaşıyoruz. Sadece şu andaki izliyor olduğunuz video ile yetinmeyin. Bir önceki veya iki sonraki videoya da bakın arkadaşlar. Diyelim ve hemen yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Buradaki al kelimesi bize ait değil arkadaşlar. Kullandığımız botlar ve indikatörlerin vermiş olduğu sinyaller. Kesinlikle kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz diye uyarımızı da yaptıktan sonra ilk hissemiz olan Konya Çimento'nun grafiğini bir açıyoruz. Konya Çimento'nun grafiğinde al sinyali ne zaman gelmiş? Al sinyali dün geliyor arkadaşlar. Yani Nisan'ın on dördünde gelmiş. Ondan sonra hissemiz bugün de yükselişine devam etmiş. Bugün oluşturmuş olduğu zirve seviyesi bir önceki tepe noktasıyla aynı arkadaşlar. Bu hissemizde yükselişin devam edebilmesi için bizim istediğimiz şey altı bin üç yüz on T L seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması. Bu kapanışı yapabilecek olursa e, o zaman hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelebilir diyelim ve yükselişi de hızlanacaktır diye düşünüyoruz. Dedik ve sıradaki hissemiz olan POLTK kodlu Politeknik Metal hissemizin grafiğini açtık. Bu hissemizde de şöyle bir küçültüyoruz grafiğimizi. Zemin noktamız çok güzel bir zemin noktası arkadaşlar. Geçmişteki zemin noktalarını ne yapmışız? Aşmamışız. Daha aşağıda bir zemin noktası oluşturmamışız. Bu ne manaya geliyor hocam? Bu şu manaya geliyor. Dibin altında bir dip daha görmemişiz. Ee, uzunca bir süre hissemiz yatayda seyretmiş ve dün bir al sinyali veriyor. Bugün de ne yapmış? Sanırım tavan yapmış gibi görünüyor. Kapattığı seviye önemli ama yarın kapatacağı seviye arkadaşlar daha önemli. Nihayetinde bir önceki tepe noktamız bizim kaçmış? yedi bin doksan yedi virgül elli. Bu seviyenin üstünde gün kapatabilecek konuma gelirse yarın işte o zaman daha da yukarılara gitme ihtimali artıyor arkadaşlar. Bunu yapmadığı takdirde ne olur? Tekrardan aşağıya yönelip Nereye gelebilir? altı bin beş T L civarına tekrar düşme ihtimali hissemizin bulunmakta. altı bin beş T L'ye gelecek olursa orası da bir alım fırsatı oluşturabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun dedik ve hemen sıradaki hissemiz olan Çimentaş'a geldik. Çimentaş'ın grafiğini açtık. Küçülttük grafiğimizi. Baktık zemin noktamıza. Tamam, hani e, her seferinde daha aşağıda bir dip oluşturmamış. Her seferinde daha yukarıda bir dip oluşturmuş. Görüldüğü üzere arkadaşlar aşağıda ve daha yukarıda ve yine daha yukarıda e, bu şekilde bir gidişat var. O gidişatı şöyle bir çizebilir miyiz diye bakıyorum. Buradan aldığımızda yine zaten yukarı e, açıyı görebiliyoruz. Daha yakın planla gelecek olursak şu şekilde de bir çizim yapmamız mümkün arkadaşlar. Bu çizimi yaptığımız zaman da e, hissemizin nasıl hareket ettiğini çok daha net görebiliyoruz. Bu zemine riayet ediyor. Yani bu zemine dokunduğu anda yukarıya tekrar yöneliyor hissemiz. E, fakat hissemizin yükselişinin devam edebilmesi için şu son iki tepe noktasının üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Yani dört yüz otuz dört T L'nin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse Çimentaş hissemiz o zaman yükselişi daha da hızlanacaktır. Manası ortaya çıkmakta arkadaşlar. Dedik, kapattık konuda, geldik Pamel'e. Yani Pamel elektrik hissemizin grafiğini de açalım. Grafiğin bize söylediği şey ne? Hissemiz son zamanlarda bir dip seviyesi, daha aşağıda bir dip seviyesi oluşturmuş. Bu sıkıntılı mı? Evet, biz dibin altında bir dip daha görmek istemiyoruz. Bunu gördüğümüz zaman moralimiz bozuluyor. Daha da aşağıya düşme ihtimali yükseliyor arkadaşlar. Biz bunu sevmiyoruz. Şimdi bakalım. Şuradaki bir dip seviyesi var. Acaba buraya mı tekabül etmekte diye tekrar geri geliyoruz. Günümüze geldik. Arkadaşlar son çizdiğimiz çizgi seviyesi yani destek seviyesi kaçmış? altmış sekiz virgül otuz üç. altmış sekiz virgül otuz üçe hissemizin tekrar düşme riski bulunuyor ama hocam sinyalden bahset, bahsedeceksiniz. Evet, sinyal iki gün önce gelmiş, al sinyalini vermiş. Bugün o sinyal devam ediyor. Yani yukarıda bir önceki günün zirvesi seksen dört yirmi iken bugünün zirvesi seksen dört virgül seksen. Yukarı doğru bir gidiş var mı? Var. Evet. Yukarıya halen gidebilir. seksen yedi T L'ye dokunabilir. Yetmezse direkt doksan yedi T L'ye de dokunması gerekir ama doksan yediye dokunduktan sonra kıramayıp aşağıya yönelme ihtimali de var. Kırıp yukarı gitme ihtimali de var.
Bu hissedeki sıkıntı dediğimiz gibi çok yakın bir zamanda yeni bir dip seviyesi oluşturmuş olmasından dolayı ilerleyen günlerde tekrar bir aşağıya inmek ister mi diye biraz ürküttü. Dedik Ditaş'a geldik. Ditaş hakkında bir şeyler söylemeden bakalım altı dakika geçmiş. Ditaş'ı da inceleyebiliriz. Biliyorsunuz biz sekiz dakika falan boyunca ne yapalım? Video çekimi yapıyoruz. Sizi çok sıkmadan videoları paylaştırıyoruz. Neyse bu hissemizde arkadaşlar Ditaş Doğan hissemiz iki gün önce bir al sinyali veriyor. O sinyali verirken de muhtemelen tavan yapıyor. Bugün de e, düne göre çok yükselmiş ama kendini bir anda boşluğa bırakıvermiş. Yani bu e, bizim burada geçmemiz gereken seviye arkadaşlar bir önceki tepe noktası kaçmış? on beş virgül on. on beş virgül onun üstünde bir gün kapanışı yapmasını isteriz. Bu kapanışı ister bugün yapsın, ister yarın yapsın. E, yeter ki yapsın. Yaparsa e, yükselmeye devam etme olasılığımız yüksek. Ama bunu yapmadığı takdirde tekrardan aşağıya düşebilir. Zaten yine aynı bu hissede de dip, sevi dip seviyesinin altında bir dip görüyorsunuz. Mouse'la işaret etmeye çalışıyorum. Ee, onun da altında başka bir dip arkadaşlar. Onun da altında yine iki hafta önce bir dip seviyesi oluşmuş. Bu diplerin oluşmayı bıraktığını anlayabilmemiz için bir önceki tepe noktasının üstünde gün kapanışı bütün hisselerde görmek istiyoruz. Bunda da henüz göremedik, kapattık. Arkadaşlar bundan ön, bir önce incelediğimiz videoda e, cazip grafiğe sahip hisseler vardı. Var idi. Evet, söyleyebildik. Onu da o videoyu da izleyebilirsiniz izlemediyseniz şayet. Şimdi geldik Atakey patates. Ben patatesi çok severim. Lakin e, bu hissemizde arkadaşlar nedir? Hep aşağıya gitmiş ve iki hafta önce de yeni bir dip seviyesi oluşturmuş. Şu anda iki gün önce sinyal vermiş olsa da bugün de o sinyale devam edip yukarı yönlü bir trend sahibi olsa da hissemiz, hissemizin kırk virgül altmış üç seviyesinden ya da kırk bir virgül on sekiz seviyesinden aşağıya düşme ihtimali var. Hani gitse gitse de e, kırk üç virgül yirmi üçten dönme ihtimali de yüksek arkadaşlar ama ne zaman bize güven verecek? Bize güven vereceği tarih kırk üç virgül on yedinin üstünde bir gün kapanışı yapacak olursa biraz güven sağlamış olacak ve daha da yukarılara gideceğini düşünmemizi sağlayacak arkadaşlar. Bunu yapmadan halen bizim için çok değerli değil bu grafik. Dedik Nuh Çimento'ya geldik. Nuh Çimento hakkında bir şeyler söyleyelim mi?
Bakalım sekiz dakikayı da geride bırakmışız. Nuh Çimento'yu arkadaşlar bir sonraki isterseniz videomuza bırakalım. Ee, şöyle bir açalım. Yorumumuzu bir sonraki videoda yapalım. Ki aslında gayet de güzel bir grafik yapısı var arkadaşlar Nuh Çimento'nun. Bunu da diğer videoda söyleyelim. Şimdi e, arkadaşlar halen bizi izliyor olup da abone ol butonuna tıklamamış arkadaşlar varsa o arkadaşlara tıklamalarını tavsiye ederiz o butona. E, o butonun dibinde bir de katıl butonu var. O katıl butonuna da tıklayın. Oradaki seviyeleri bir inceleyin. Özellikle üyelere özel videolar kısmı var. O kısımda biz nokta atışı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani altı yüz hisse içerisinde sadece finansalı çok iyi durumda olan, spekülatif hareketleri, manipülatif hareketleri olmayan hisseleri biz belli bir listede topladık. O listeyi de her gün inceliyoruz. E, o liste içerisindeki grafiği cazip duruma gelmiş, yani gerekli düzeltmesini yapmış, tekrardan yükselişe başlıyor olan hisseleri e, orada katıl tarafında inceliyoruz arkadaşlar. O yüzden o seviyemize katılmanızı da öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Telegram hesabınız varsa Telegram'da da Borsa Treni grubumuza bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.